Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selam ala Resulullah. Cami hocası, İmam Hatip Sesi hocası, Kur'an medresesi hocası, kardeşlerim, kendilerini iyi yetiştirmek ve yetiştirdiklerinde de süreklileştirmek açısından nelere dikkat etmeli sorusunda elbette saatlerce konuşulacak özellikler vardır ama ana böyle püf noktası denecek hassas noktalara ve kendi eliyle tamir edebilecek bir yerden kurs almasına, serfik almasına gerek olmadan kendisini yetiştirebilecekleri noktalara dikkat ediyoruz. Bir defa ihlas ve iman meselesi bu. Yani senin hocalığın ihlasın ve imanından ileri gitmeyecek. Bunu unutma. İmanını artıracaksın, ihlasını artıracaksın. Bilgi ve uygulama beraberliği sağlayacaksın. Çok biliyorsun mihraba hiç geçmemişsin. Hep mihraba geçmişsin. Hiçbir şekilde bir ilmi hali baştan sona okumamışsın, tefsirden okumamışsın. Bilgi ve uygulama beraberliği, planlı, düzenli olmak gerekiyor. Plan ve düzeni de muhakkak alim daha önce o mihrabı ve kürsüyü doldurmuş insanlardan deneyim yaparak sağlamak lazım. Sabırlı, vakarlı ve yumuşak. Bu üçü bir arada olacak. Hoca efendi denen sabırlı olacak, vakarlı olacak ve yumuşak insan olacak. Nefis muhasebesi yapmak lazım. Belki de herkesten çok onun nefis muhasebesi yapması lazım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i temsil ediyorum. Kıyamet günü binlerce bu köyde, bu mahallede ne kadar insan varsa hepsinin namazı, ahlakı, dini benden sorulacak diye düşünmek zorunda. Hayatı, yaşadığı toplumu bilen ve iyi değerlendiren onların akıntısında akıp gitmeyen biri olmak lazım ve sürekli bilgi tazeleyeceksin. Mezun olduğun zamandan kalmış bilgilerle ilerleme terakki yapamazsın. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.